Mahalle abisinin kardeşine bulaşınca.
Hey, ver şu topu.
E ne yapıyorsun, manyak mısın nesin ya, topu ver.
Oynayacağım. Ne oldu kardeşim?
Ne diyorsun ya, topumu ver.
Hadi oğlum hadi ya.
Abi ne yapıyorsun ya?
Tamam gel vs atalım, gel birebir gel. Hey! Bire! Ver şu topu. Artık evine gidebilirsin. Bu top da benim olacak artık bundan sonra.
Şimdi abime çağıracağım bak izle.
Abin kim? Bana ne ya?
Abime çağıracağım şimdi izle.
Git.
İzle.
Nereye gidiyorsan.
Bak bir tane eleman geldi sahaya, topumu aldı abi.
Ne oldu abi?
Zorbalıyor beni, baksana bak bu.
O ne böyle ya? Hayda.
Abi gelsene ya.
Gel.
Bunu bir ders öğretelim. Bu top benim.
Çek elini.
Sen misin?
Abi hayır, beni bak yanlış anlıyorsun beni. Öyle değil abi.
Birebir yapacağız.
Yapma şöyle şeyler abi. Yapma işte ya. Abi tamam tamam. Tamam abi tamam.